Blokzincir, blockchain, son yıllarda finansal dünyada ve teknoloji alanında sıkça duyduğumuz bir terim. Ancak temelinde aslında oldukça basit ve anlaşılır bir fikir üzerine kurulu. Blokzincir, verilerin güvenli, şeffaf ve değiştirilemez bir şekilde saklandığı dijital bir defterdir. Bu defteri dijital bir muhasebe defteri gibi düşünebilirsiniz. Blokzincir nasıl çalışır? Düşünün ki bir grup insan bir kağıda sırayla not alıyor. Her bir not bir işlem ya da bilgi parçasını temsil ediyor. Bu notları yazan kişiler herkesin görebileceği şekilde bu kağıdı ellerinde tutuyorlar ve herkes yazılanları onaylıyor. Eğer biri yeni bir not eklemek isterse, bu not önce herkes tarafından kontrol edilip doğrulanıyor ve ondan sonra ekleniyor. Bu kağıt sayfalarca dolduğunda ise yeni bir kağıt alınarak eklenmeye devam ediliyor ve tüm bu kağıtlar birbirine zımbalanarak bir defter oluşturuluyor. İşte blokzincir de tam olarak böyle çalışır, sadece bu defter dijitaldir. Blok zincirde her bir blok bir grup işlem veya bilgiyi içerir. Bu bloklar sırayla birbirine eklenir ve her yeni blok önceki bloğun bir özetini hash içerir. Bu, bir zincir gibi düşünülmesini sağlar çünkü her blok bir öncekine bağlıdır ve geçmiş bloklardaki verilerin değiştirilmesi neredeyse imkansızdır. Bu da blok zincirin en büyük avantajlarından biridir. Değiştirilemezlik ve güvenlik. Neden bu kadar güvenli? Blok zincirin güvenliği, şeffaflığı ve merkezi olmayan yapısından gelir. Geleneksel veri tabanlarında veriler genellikle bir merkez sunucuda saklanır ve bu sunucu hacklenebilir, değiştirebilir ya da yanlış bilgi eklenebilir. Ancak blok zincirde veriler birçok farklı bilgisayarda düğümler saklanır ve bu düğümler birbirine bağlıdır. Eğer bir kişi blok zincirin içeriğini değiştirmek isterse, bu değişikliği bütün düğümler üzerinde yapması gerekir ki bu da pratikte imkansızdır. Örneğin, bir blok zincirinde kayıtlı olan bir bilgi, binlerce veya milyonlarca bilgisayarda kopyalanır. Bir saldırganın bu bilgiyi değiştirebilmesi için tüm bu kopyaları aynı anda ve aynı şekilde değiştirmesi gerekir. Bu da hem çok pahalıdır hem de teknik olarak oldukça zordur. Blok zincirin kullanım alanları. Blokzincir teknolojisinin en bilinen kullanımı kripto para birimleri, özellikle Bitcoin'dir.
Bitcoin, blokzincir teknolojisi sayesinde herhangi bir merkezi otoriteye ihtiyaç duymadan çalışabilir. Ancak blok zincirin potansiyeli sadece kripto paralarla sınırlı değildir. Günümüzde blokzincir, tedarik zinciri yönetimi, dijital kimlik doğrulama, sağlık kayıtları, akıllı sözleşmeler ve daha pek çok alanda kullanılmaktadır. Örneğin, bir müzik sanatçısının şarkıları blokzincir üzerinde saklandığında bu şarkıların kimin tarafından ne zaman indirildiği ve telif haklarının nasıl ödendiği gibi bilgiler şeffaf ve güvenli bir şekilde izlenebilir. Bu, sanatçılara daha adil bir ödeme ve hak yönetimi sunar. Blokzincir teknolojisi, verilerin güvenli, şeffaf ve merkeziyetsiz bir şekilde saklanmasını sağlayan devrim niteliğinde bir teknolojidir. Bugün hala gelişmekte ve farklı alanlarda uygulanmaktadır. Gelecekte blok zincirlerin günlük yaşamımızın bir parçası haline gelmesi muhtemeldir. Belki de bir gün bu teknolojiyi kullanarak yaptığımız alışverişlerden oy verdiğimiz seçimlere kadar birçok işlemi daha güvenli ve şeffaf bir şekilde gerçekleştireceğiz.